doctorb Aktif Kozmetik serisinden örümcek ağı maskesi, cilt sıkılaştırma, kaldırma ve yaşlanma belirtilerinin önüne geçmek için evde uygulayabileceğiniz profesyonel bir cilt bakım ürünüdür. Yüzünüzü ve çene hattınızı üç D sıkıştırma efektiyle saran örümcek ağı maskesi, örümcek ağı serumu ile beraber kullanılır. Örümcek ağı maskesi ağlarının arasında çözünür kolajen madde kombinasyonları mevcuttur. Bu kolajenler örümcek ağı serumu ile etkileşime geçerek saniyeler içerisinde yapışır, yüze ve boyun bölgenize nüfuz ederek yirmi dakikada daha sıkı bir yüz ve boyuna sahip olmanızı sağlar. Ölü cilt hücrelerini temizler, elastin sistemini güçlendirir, tazeler, sarkma sorununu önler, cilde parlaklık ve nem kazandırır. doctorb.